Dev olduklarından o kadar emindi ki, ne silahtarı Sancho'nun sesini duyuyor, ne de epeyce yaklaştığı halde ne olduklarını fark ediyordu, var gücüyle bağırıyordu. "Kaçmayın korkak alçak yaratıklar, size saldıran bir tek şövalye sadece." Bu arada hafif bir rüzgar çıktı ve iri kanatlar hareket etmeye başladılar. Bunu gören Don Quixote dedi ki, "Dev Briareus'tan daha çok kolunuz olsa bile sizden hesap soracağım." Bunu söyleyip kendini bütün kalbiyle sevgili Dulcinea'sına teslim ettikten, tehlikeli bir durum olursa yardıma koşmasını rica ettikten sonra, kalkanını göğsüne yapıştırıp, mızrağının ucunu zırhının desteğine yerleştirdi ve Rosinante'yi dört nala koşturarak saldırıya geçti. Önündeki ilk değirmene saldırdı. Mızrağını kanadına saplayınca, rüzgar kanadı öyle bir döndürdü ki, mızrak parçalandı, ardından atı da atlıyı da sürükledi. Atlı fena halde yaralanarak yuvarlandı yerlerde. Sancho Panza, eşeğini var gücüyle koşturarak yardımına yetişti. Yanına geldiğinde, efendisinin kıpırdayamaz halde olduğunu gördü. Rosinante ile birlikte çok kötü düşmüşlerdi. "Yüce Tanrım," dedi Sancho. "Efendim, ben zatı halinize söylememiş miydim iyice bakın diye, onlar yel değirmeni diye. Bunu ancak başında kavak yelleri esen biri fark etmezdi." "Sus arkadaşım Sancho," dedi Don Quixote. "Çünkü savaşa ait şeyler başka olaylardan daha fazla sürekli değişime tabidirler. Ayrıca düşünüyorum da, gerçekte bu zaten. Odamı ve kitaplarımı çalan büyücü Freston, bu devleri değirmene çevirdi, onları yenmenin şanını elimden almak için. Bana olan düşmanlığı bu kadar büyük işte. Ama eninde sonunda onun fesat ilmi benim kılıcımın iyiliği karşısında yenik düşecektir." "Tanrı nasıl isterse öyle olsun," dedi Sancho Panza. Efendisinin kalkmasına ve omzu yaralı Rosinante'ye binmesine yardım etti. Geçirdikleri serüvenden söz ederek Puerto Lapice yoluna devam ettiler. Don Quixote, çok işlek bir yol olması sebebiyle orada mutlaka hem bol hem çeşitli serüvenlerle karşılaşacaklarını söylüyordu. Mızraksız kaldığı için üzüldüğünü söyledi silahtarına. Bir yerde okumuştum dedi. Diego Perez de Vargas diye bir İspanyol şövalyenin bir çarpışma sırasında kılıcı kırılmış, o da kalın bir meşe dalını koparıp onunla o kadar çok şey yapmış, o kadar çok Magripliği pataklamış ki adı Patakçı kalmış. Hatta kendinden sonra çocukları, torunları da Vargas soyadına Patakçı'yı eklemişler. Sana bunu anlatıyorum çünkü karşıma çıkan ilk meşeden tıpkı onun gibi güzel bir dal koparmaya ve onunla öyle başarılar kazanmaya niyetliyim ki, sen bunları göreceğin, inanılmaz şeylere tanık olacağın için kendini çok talihli saymalısın.
Tanrı şahidimdir dedi Sancho, dediklerinize aynen inanıyorum. Ama biraz doğrulun, düştüğünüz zaman acıdığından olsa gerek yan yan gidiyorsunuz gibi geliyor bana. Doğru söylüyorsun dedi Don Quixote. Ağrılarımdan yakınmıyorsam, bağırsakları deşilmiş bile olsa, yaralarından şikayet etmek gezgin şövalyelere yakışmadığı içindir. Madem öyle bana bir şey söylemek düşmez dedi Sancho. Ama Tanrı biliyor, zat-ı âlinizin bir tarafı ağrıdığında yakınsanız benim içim daha rahat ederdi. Kendi adıma konuşayım, ben en hafif bir ağrıdan bile şikayet ederim mutlaka. Eğer bu şikayet etmeme meselesi gezgin şövalyelerin silahtarı içinde geçerli değilse. Don Quixote silahtarının saflığına gülmekten kendini alamadı. İstediği zaman, istediği şekilde, ister hevesle, ister hevessiz, pekala şikayet edebileceğini bildirdi. Şövalyelik yasalarında buna karşı hiçbir şey okumamıştı o güne dek. Sancho yemek saatinin geldiğine dikkatini çekti. Efendisi henüz yemesine gerek olmadığını, onun canı istediği zaman yiyebileceğini söyledi. İzni alan Sancho, eşeğinin üstünde mümkün olduğunca yerleşip, heybelerine koymuş olduğu şeyleri çıkardı, hem yiyor, hem efendisinin peşinden ağır ağır gidiyordu. Ara sıra tulumunu öyle bir hazla kafasına dikiyordu ki, Malaga'nın en haz düşkünü meyhanecisi görse kıskanırdı. Bu şekilde sık sık yudumlar alarak giderken, efendisinin vaatlerinden hiçbirini hatırlamıyor, macera peşinde koşmayı da ne kadar tehlikeli olursa olsun bir iş değil, eğlence kabul ediyordu. O geceyi ağaçların arasında geçirdiler. Don Quixote ağaçların birinden mızrak görevi yapabilecek kuru bir dal kopardı. Kırılan mızrağının demirini dala taktı. Don Quixote bütün gece uyumayıp sevgili Dulcinea'sını düşündü. Kitaplarda okuduğuna göre şövalyeler birçok gece ormanlarda, çöllerde hiç uyumayıp sevgililerini düşünerek oyalanırlardı. O da onlar gibi yaptı. Sancho Panza geceyi bu şekilde geçirmedi. Midesi doluydu, üstelik de hindiba suyuyla değil. Bu sayede deliksiz bir uyku çekti. Efendisi seslenmese ne yüzüne vuran güneş ışınlarıyla, ne çok sayıdaki kuşun yeni günü neşeyle selamlayan şarkılarıyla uyanacağı yoktu. Uyandığında tulumdan bir yudum su içti ve bir önceki geceye göre hafiflemiş bulunca yüreği sıkıştı. Eksiğini bu kadar çabuk tamamlamak durumunda olmadıklarını düşünüyordu. Don Quixote kahvaltı etmek istemedi çünkü dediğimiz gibi tatlı anılarla beslenmeyi kafasına koymuştu. Tekrar Puerto Lapice yolunu tuttular ve öğleden sonra 3 sularında varabildiler. Don Quixote görür görmez dedi ki, "Kardeşim Sancho Panza, işte burada serüven denen şeye boğazımıza kadar batabiliriz. Ama haberin olsun, beni dünyanın en tehlikeli durumunda bile görsen, bana saldıranların aşağılık soysuz kimseler olduğunu görmediğin takdirde, beni korumak üzere elini kılıcına atmayacaksın."
Ama eğer saldıranlar aşağılık adamlarsa yardım edebilirsin. Eğer şövalye iseler, sen şövalye unvanı almadığın sürece şövalyelik yasalarına göre bana yardım etmene kesinlikle izin yoktur. Hiç merak etmeyin efendim, dedi Sancho. Dediğiniz gibi yaparım, zaten ben barışsever bir insanım. Kavgaya, gürültüye karışmaktan hiç hoşlanmam. Tabii ki kendimi savunmak söz konusu olduğunda bu yasalara pek aldırmayacağım. Hem ilahi yasalar hem insanların yasaları herkesin saldırı karşısında kendini savunmasına izin verir. Ben de aksini söylemiyorum, dedi Don Quixote. Ama şövalyelere karşı bana yardım etme durumunda doğal güdülerini dizginlemen gerek. Dedim ya, öyle yapacağım, diye cevap verdi Sancho. Bu kuralı pazar günü gibi kutsal bileceğim. Bunları konuşurken yolda iki Benedikten keşişi göründü. Sanki hecin develerine binmiş gibilerdi. Bindikleri iki katır deveden ufak değildi. Toza karşı yol maskeleri ve şemsiyeleri vardı. Arkalarından bir arabayla 4-5 atlı, iki de yaya katırcı oğlan geliyordu. Arabada sonradan anlaşıldığına göre Vizcayalı bir hanım vardı. Çok önemli bir görevle Amerika'ya gidecek olan kocasının yanına Sevilla'ya gidiyordu. Keşişler aynı yolda ilerledikleri halde onunla birlikte değillerdi. Ama Don Quixote onları görür görmez silahtarına dedi ki, "Ya ben yanılıyorum ya da bu şimdiye dek görülmüş en muhteşem serüven, çünkü şu görünen kara kütleler herhalde bir prensesi kaçırmış götürmekte olan büyücüler, buna hiç şüphe yok. Bu haksızlığı benim düzeltmem şart." Bu iş yel değirmenlerinden de beter olacak, dedi Sancho. Bakın efendim, o adamlar Benedikten keşişleri, arabada yolcular olsa gerek. Aman efendim, ne yapacağınızı iyi düşünün, şeytan sizi yanıltmasın. Sana söylemiştim Sancho, dedi Don Quixote. Sen serüven konusunda pek bilgili değilsin. Benim dediğim doğru, şimdi göreceksin. Bunları söyleyip ilerledi ve yolun ortasında keşişlerin karşısında durdu. Sesini duyurabileceği kadar yaklaştıklarına kanaat getirince yüksek sesle dedi ki, "Ey acayip şeytani varlıklar! Derhal o arabada zorla kaçırdığınız prenses hazretlerini bırakın ya da yaptığınız kötülüklerle hak ettiğiniz cezaya hızlı bir ölüme hazırlanın." Keşişler dizginlere asıldılar. Hem Don Quixote'nin görünüşüne hem de söylediklerine şaşırıp kaldılar ve şöyle cevap verdiler. Saygıdeğer şövalye, biz şeytani de değiliz, acayip de. Biz Benedikten tarikatından din adamlarıyız. Kendi yolumuza gidiyoruz. Arkamızdaki arabada kaçırılan bir prenses olup olmadığını da bilmiyoruz. Beni tatlı sözlerle kandıramazsınız. Ben sizin kim olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Riyakar namussuzlar, dedi Don Quixote.
Bir cevap beklemeden Rozinante'yi dürtüp mızrağını ileri doğrultarak ilk keşişe öyle bir öfke ve şiddetle saldırdı ki, keşiş katırından aşağı atlamasa istemeyerek yere düşüp fena halde yaralanacak, belki de ölecekti. Arkadaşının başına gelenleri gören ikinci keşiş, bacaklarını çam yarması katırına yapıştırıp öyle bir koşturmaya başladı ki, rüzgardan hızlı yol alıyordu. Keşişi yerde gören Sancho Panza eşeğinden atlayıp üzerine eğildi ve cübbesini çıkarmaya koyuldu. Bu arada keşişlerin katırcı olanları gelip keşişi niye soyduğunu sordular. Sancho, efendisi Don Quixote'nin kazandığı savaşın ganimeti olarak bunun yasal hakkı olduğunu söyledi. Şakaya gelemeyen, ganimet, savaş laflarını anlamayan oğlanlar, Don Quixote'nin oradan uzaklaşıp arabadakilerle konuştuğunu görünce, Sancho'nun üstüne saldırıp yere devirdiler, saçını sakalını yolup iyice tekmelediler ve yerde öylece nefesi kesilmiş, kendinden geçmiş halde bıraktılar. Keşiş hiç beklemeden gözü korkmuş, sinmiş halde yüzü bembeyaz katırına bindi. Epeyce uzakta kendisini bekleyen, bu korkulu rüyayı izleyen arkadaşına doğru sürdü katırını. Olayın nasıl sonuçlanacağını görmek için beklemeden, sanki arkalarında şeytan varmış gibi boyuna haç çıkararak yollarına devam ettiler. Don Quixote dediğimiz gibi arabadaki hanımla konuşuyordu. Güzeller güzeli hanımefendi. Artık ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Çünkü sizi kaçıranların küstahlığı yerlere serildi. Bileğimin gücü sayesinde devrildi. Kurtarıcınızın kim olduğunu öğrenmek için zahmet etmeyiniz. Adım La Manchalı Don Quixote'dir. Maceraperest bir gezgin şövalyeyim ve eşi bulunmaz Dilber Dulcinea del Toboso'nun esiriyim. Size yaptığım yardımın karşılığı olarak bir tek şey isteyeceğim sizden. El Toboso'ya gidin, bu hanımı bulun ve sizi özgürlüğüne kavuşturmak için yaptıklarımı ona anlatın. Don Quixote'nin bütün söylediklerini arabaya eşlik eden Vizcayalı bir hizmetkar dinlemekteydi. Arabanın yolunu kestiğini görüp El Toboso'ya gitmelerini söylediğini duyunca Don Quixote'ye doğru ilerledi, mızrağını kavrayıp kötü bir İspanyolcayla ve daha da kötü bir Vizcaya lehçesiyle dedi ki, "Hadi yoluna şövalye, boyun devrilsin, beni yaratan Tanrı adına yemin ederim, arabayı bırakmazsam bu Vizcayalı seni gebertir, haberin olsun." Dediğini çok iyi anlayan Don Quixote gayet sakin bir tavırla cevap verdi. "Sen şövalye değilsin. Olsaydın aptallığını ve küstahlığını çoktan cezalandırmıştım, sefil yaratık." Vizcayalı buna şöyle cevap verdi. "Ben mi şövalye değilim? Hristiyan yemini ederim, yalan söylüyorsun. Mızrak atıp kılıca sarılırsan görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu. Vizcayalı karada da denizde de şövalyedir. Başka şey söylersen yalandır." Agrahes'in dediği gibi şimdi görürsün sen, dedi Don Quixote. Mızrağını yere atıp kılıcını kınından çıkardı ve kalkanını göğsüne yapıştırıp öldürmeye kararlı bir şekilde Vizcayalı'ya saldırdı.
Vizcayalı bunu görünce kiralık kötü katırlardan olduğu için güven olmayan katırından inmek istediyse de kılıcını eline almaktan başka bir şey yapamadı. Ama şansına arabanın hemen yanındaydı. Bir minder kapıp kalkan gibi kullandı ve ikisi can düşmanıymışlar gibi birbirlerine giriştiler.